Evet, <clears throat> uzun zamandır video çekmemiştim, yaklaşık bir aydır. Stok videoları yüklüyordum hep. O yüzden ilk kez video çekiyormuş gibi çok heyecanlıyım. Umarım konuştukça heyecanım gider ve başlayalım. Herkese merhaba, ben Rabia. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Aslında ben Camdaki Kız'ın son bölümüyle alakalı video çekecektim. Fakat diziyi izlemedim. Aslında çok fazla diziyle alakalı da konuşmak istemiyorum. Zaten diziyi izleyenler izliyor ve dolayısıyla olayları biliyor. O yüzden çok da fazla çekmek istemiyorum. Ve şu aralar çok fazla olumsuz şeyler üst üste geliyor. Ya da ben öyle hissediyorum. Bilmiyorum, ruh durumum gerçekten biraz kötü. Yani bu videoda size eğitici, öğretici ya da eğlenceli şeyler anlatmayacağım. Birilerine bir şeylere sallamalı bir video olacak. Size ne katabilir bu video? Belki hayatla alakalı bir takım şeyler katabilir. O yüzden hani eğitimle alakalı vesaire ya da dizilerle alakalı bir şeyler bekliyorsanız, izlemek istiyorsanız videoyu izlemeyebilirsiniz. Dediğim gibi bazı şeylere çok dolduğum için onları paylaşmak istiyorum. Sizinle konuşmak istiyorum. Biraz içimi dökmek istiyorum kısacası. Bakalım aslında neler diyeceğimi ben de çok fazla bilmiyorum. Videonun gidişatına göre göreceğiz. Şöyle ki uzun zamandır kitap okuyamıyordum ve şu an yukarıdan bayağı bir sesler geliyor. Umarım size kadar ulaşmıyordur ve çok rahatsız etmez umarım size. Uzun zamandır kitap okuyamıyordum. En son Kral Kaybederse'yi okumuştum. Kral Kaybederse kitabını özetlediğim videoyu kanalımda bulabilirsiniz eğer izlemediyseniz. En son o kitap okudum, özetledim ve başka kitap okumamıştım. Ama çok istediğim bir kitap vardı. Arkada da gördüğünüz gibi Veba Geceleri, Orhan Pamuk'un. Bu kitabı okumakta biraz geç kaldım. Çünkü niye? Kitap hakkında çok fazla şey söylendi ve belki takip ediyorsunuzdur. Orhan Pamuk'a bu kitap yüzünden dava açıldı. Gerçekten Türkiye'deki ilk ve tek Nobel ödüllü edebiyatçımız hakkında bu kitapta geçen bir karakterden dolayı dava açılması ve bu yazarımızın mahkemelik olması gerçekten çok saçma. Gerçekten çok saçma. Hani bunu dava edenler gerçekten bu kitabı okudular mı onu hiç bilmiyorum ve sanmıyorum da gerçekten. Kitap beş yüz otuz yedi sayfa ve ben henüz şu an yetmiş sayfa okudum. Bu kadar kalın bir kitabı okuyup tek tek kelimelerini seçip nasıl dava ettiler bilmiyorum. Okuduklarını sanmıyorum gerçekten bu konuda suçlama yapanlara. Bu davayla alakalı çok fazla tepki veren de olmadı. Bu da çok üzücü bir durum. Sadece bu davaya karşı olan Fazıl Say vardı. Daha sonra Ahmet Ümit e, tepki gösterdi. Onun dışında çok da fazla tepki gösterilmedi şahsen.
Bilenler bilir, Orhan Pamuk benim çok sevdiğim bir yazar. Kitaptaki baş kahraman Kolağası Kamil. Henüz ben oralara gelemedim. Kitabın ilk yetmiş sayfasında bir kimyagerden bahsediliyor. Bir adada, Minger diye bir ada, ikinci Abdülhamit döneminde geçiyor olaylar. Ve e, veba salgını baş gösteriyor. Ve ikinci Abdülhamit sağlık baş müfettişini adaya salgını denetlemesi için, kontrol etmesi için gönderiyor. Ve bütün olaylar adada geçiyor. Orhan Pamuk'un davalık olduğu olay da Kolağası Kamil'in Atatürk'e benzetilmesi. Kolağası Kamil kargaları kovalıyormuş ve hakaret barındıran, Atatürk'e hakaret barındıran şeyler yer alıyormuş. Yani gerçekten bu kitabın neresinde merak ediyorum. Henüz orasına gelmedim ben. Yani dediğim gibi hani ilk daha o baş kimyager meselesindeyim ben. Adaya ilk geçişleri konusundayım. Kitabı okuyan insanlar zaten öyle bir kelimenin olmadığını, Atatürk'e hakaret içerikli bir söz veya herhangi bir şeyin olmadığını söylüyorlar. Tepki gösterenler de yani Fazıl Say olsun, Ahmet Ümit olsun, bunlar bu şekilde söylüyor. Bir karakterden yola çıkarak yazarı suçlamak, Atatürk'e hakaret ediyor o karakterle diye bir dava açmak bana göre çok mantıksızca. Kitabı en son okuyup bitirdiğimde de gerçekten o cümleyi arayacağım, o kelimeleri arayacağım. Gerçekten Atatürk'e hakaret var mı? İtinayla okuyacağım yani. O zaman tekrar görüşlerimi söyleyeceğim size. Kitabın dili Orhan Pamuk'un diğer kitaplarında olduğu gibi çok ağır ve kitabı okuyabilmek için öncelikle ilk elli sayfayı okumanız gerekiyor. İlk elli sayfaya kadar sabredip kitap okumaya devam ederseniz okuyabilirsiniz. Ama ilk elli sayfadan önce pes ederseniz okuyamazsınız bence. Dünya klasiklerinde de olduğu gibi kitap gerçekten ağır dili. Çok ağır ilerliyor. Çok fazla betimleme var. Olaylar çok sürükleyici ve akıcı değil. Dolayısıyla kitap okumak için biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Olaylara ağır ağır giriş yapılıyor. Kitap iki bin yirmi bir yılında, yani pandemi döneminde yayınlandı. Bu bir tesadüf müydü? Çünkü kitaptaki olaylarda da yine bir pandemi söz konusu, veba salgını var ve insanlar ölüyor. Yine bazı insanlar karantinaya uymuyor veya işte o salgın hakkında olur olmadık şeyler, hurafeler, doğrular, gerçekler iç içe geçmiş şekilde. Kitap gerçekten hani içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde geçmişte olan bir pandemiden yola çıkarak bir şeylere bakış açısını değiştirebilir. Olayları daha farklı açıdan değerlendirip daha farklı açılardan bakış açısı sunabilir bize. Orhan Pamuk'u seviyorsanız, edebi kitaplar seviyorsanız veya bu davada Orhan Pamuk'un haklı veya haksız olduğunu merak ediyorsanız, Ve çok böyle betimlemelerin olduğu kitaplar, dünya klasiklerine benzer kitap okumak istiyorsanız Orhan Pamuk'un kitaplarını okuyabilirsiniz. Ve diğer kitap ise benim çok sevdiğim bir yazar olan ve aynı zamanda idolüm olan psikolog Doğan Cüceloğlu'nun Evlenmeden Önce kitabı. Doğan Cüceloğlu kitaplarında iletişim konusunu ele alıyor. Doğru bir iletişim nasıl olmalı? Toplumda, kişiler arası, aile ilişkilerimizde vesaire. Doğan Cüceloğlu bu konuları işliyor. Bu kitabında da yine evlenmeden önce kitabında da evlilikte iletişim nasıl olmalı? Bir evlilik nasıl olmalı? Kendi dengimizi, kendimize uygun kişiyi nasıl bulabiliriz? Evlenmeden önce evleneceğimiz kişilerde neye bakmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Gibi konuları ele alıyor ve danışanlarından gelen mektuplarla, geri dönüşlerle de desteklediği bir kitap. Dili çok basit, çok akıcı, sürükleyici bir kitap. Kolaylıkla okuyabilirsiniz. Ayrıca çok uzun da değil, iki yüz yirmi sayfa. İnsanlarla olan ilişkilerimizde dikkat etmemiz gereken şeyleri öğrenebilmek için Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarını okuyabilirsiniz. Doğan Cüceloğlu'nun benim en çok sevdiğim kitabı Savaşçı. Savaşçı kitabını genel olarak şöyle özetleyebilirim. Diyor ki hayat genel olarak zorluklardan, mücadeleden ibaret ve sizin öncelikle bunu kabul etmeniz gerekiyor diyor. Hayatla, yani bu zorlu maratonda bu zorluklarla nasıl baş edeceğimizi, hayatta nasıl güçlü durabileceğimizi anlattığı bir kitabı Savaşçı. Dediğim gibi benim de çok sevdiğim bir kitabı Doğan Cüceloğlu'nun. Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarını da okuyabilirsiniz. Konuştukça sanki üzerimdeki böyle kasavet, ağırlık kalkıyor gibi hissediyorum. Dolayısıyla insanlar terapiye boş yere gitmiyor. Mesela ben bu video vasıtasıyla birebir iletişim kurmadığım halde bir şeyler anlattığımda rahatlıyorsam, bu beni psikolojik olarak moralize ediyorsa, siz düşünün bir terapistten, bir profesyonelden yardım aldığınızda ve bunun size olan katkısını. Tabii ki her insana herkes iyi gelmiyor. Her insanın çünkü enerjisi çok farklı. Yani size her insan yardım edemeyebilir. Ama dediğim gibi terapi de çok önemli. Bu arada enerji demişken gerçekten, gerçekten insanların enerjisi çok önemli. Yani içinde bulunduğunuz bir yerde, bir ev olsun bu dışarıda, nerede olursanız olun yanınızdaki bir insanın enerjisi size çok fazla geçiyor. Pozitif bir enerjiyle negatif bir enerji aynı olmuyor tabii ki. Negatif enerji alıyorsanız bir insandan o sizi gerçekten demoralize edebiliyor. İçinde bulunduğunuz çevre çok önemli. Sizi destekleyen, size değer veren, sizin varlığınızı onaylayan insanların olduğu bir yerde hissettiklerinizle tam tersini hissettiğiniz ortamda aynı hissetmiyorsunuz, aynı tepkiler vermiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz çevre sizi maddi manevi her açıdan dibe de çekebilir, sizi demoralize eder, psikolojiniz de bozulabilir. Veya tam tersi de olabilir. Çevrenizde sizi destekleyen, size değer veren, varlığınızı onaylayan, size saygı gösteren, insanlar olduğunda başarılı bir insan olursunuz. Dediğim gibi çevre her şey ve insan içinde bulunduğu çevreden her şekilde etkileniyor. Belki içinde bulunduğunuz çevreyi değiştirmeyebilirsiniz ama belki kişilerden bazılarını değiştirebilirsiniz. Mesela çevrenizde sürekli hayata, insanlara olumsuz bakan, sürekli kötü düşünen, umutları, hayalleri kaybolmuş insanlar olabilir. Ruh sağlığınız için bu insanlardan uzak durmayı tercih edebilirsiniz. Hayat, hayatın kendisi olumsuzluklar, sorunlardan ibaret zaten. Baktığımızda bir sürü sorun, bir sürü problem görebiliriz. Dolar almış başını gitmiş, insanlar açlıktan ölüyor, bir sürü taciz, tecavüz olayları var. Orman yangınları, doğal afetler vesaire bir sürü şey var. Yani bu saydıklarım gibi büyük, baş edemeyeceğimiz sorunlar da var. Bütün bu sorunların yanında bir de küçük sorunlar da var. Mesela şöyle hani bizi dibe çeken insanlar, maddi, parasal sorunlar, ilişki sorunları, ailevi, aileden kaynaklı sorunlar vesaire. Yani aslında şöyle hem çözemeyeceğimiz problemler var hayatta hem de aslında çözebileceğimiz problemler var. Problemleri aslında ikiye ayırabiliriz. Hani bir şey yapamayacağımız veya bir şeyler yapabileceğimiz, değiştirebileceğimiz problemler. Mesela hayatımızdaki bir insan bize iyi gelmiyorsa, çözmeye çalıştığımız halde çözemediğimiz problemler oluyorsa o insanı hayatımızdan çıkarabiliriz. Bunu çözebiliriz. Veya geçen gerçekten beni çok sinirlendiren bir şey oldu. Ne olduğunu bilmediğim bir böcek tarafından her tarafım yara bere içinde kaldı. Ne olduğunu bilmediğim o böcek ne hikmetse sadece beni ısırdı. Başka hiç kimseyi ısırmadı. Mesela bu çözülebilecek bir problemdi. E, Tabii ki acıların, sorunların hepsi aynı değil. Çözebileceğimiz şey varsa çözeriz. Başa çıkamayacağımız sorunlar karşısında sürekli konuşmak, sürekli olumsuz bakmak, sürekli olumsuz teoriler üretmek gerçekten bir müddet sonra bize ve çevremizdekilere zarar verebilir. Hani bir problem karşısında yapabileceğimiz bir şey varsa yapalım, yapamayacağımız bir şey yoksa ne yapabiliriz diye düşünelim, çözüm üretelim veya e, umutla bakalım. Nihayetinde bir umuttur yaşamak. Yani insan bu kadar olumsuzluğun arasında umutlarıyla, hayalleriyle yaşayabiliyor. O şekilde hayata karşı daha pozitif olabiliyor. Aslında şöyle, beni rahatsız eden sorunlar bitmedi. Fakat böyle konuştukça, sizinle paylaştıkça böyle bir sanki üzerimden yük kalkmış gibi hissettim ve biraz rahatladım. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Yani yapmak istemediğiniz bir şey varsa yapmayın. Olumsuz insanlar varsa hayatınızdan çıkarın. Hayata sürekli olumsuz bakmayın. Evet, olumsuzluklar var ama hayattaki çözemeyeceğiniz sorunlara değil, çözebileceğiniz sorunlara yoğunlaşın ve onları çözmeye çalışın. Bu arada bu videodan sonra kendi deneyimlerimden yola çıkarak hazırladığım bu hayatta asla yapmamanız gereken şeylerle alakalı bir video gelecek. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla, umutla kalın. Hoşça kalın.